İyi akşamlar arkadaşlar. Yeniden sizleri Ada Masalı kanalımda hoş gördüm. Yine sizlere Türkiye'nin yetenekli oyuncusu olan Alp Navruz'dan harika görüntülerle geldim. Alp Navruz sosyal medya hesabında yeni fotoğraf paylaştı arkadaşlar ve tabii ki hayranları fotoğrafları yorumlarına kalplerle doldurmuş oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yepyeni videolardan anında haberdar olmak için bizleri takip etmeyi unutmayın. Eğer hala kanalımıza abone olmayanlar varsa kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Alp Navruz hayranlarını şaşırtmaya devam ediyor arkadaşlar. Yine yeni bir proje peşinde Alp Navruz. Acaba nasıl bir projeye imza atmış oldu Alp Navruz arkadaşlar? Bugünlük benden bu kadar olsun. Bir dahaki videomuzda sizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.